Günaydın arkadaşlar. Hayırlı günler. Bol bereketli, sağlıklı, sıhhatli günleriniz olsun. Nasılsınız canlarım? Valla ben bugün neşeliyim. Hiçbir şey bugün neşemi bozamaz. Niye o telefondan kurtuldum arkadaşlar, şükürler olsun. Dün oğlum, eşim gittiler bana yeniden telefon aldılar. O telefondan, eski telefonumdan kalan bir video vardı, o bu akşam gelecek. Bu videoyu yeni telefonumdan çekiyorum arkadaşlar. Valla o kadar sevinçliyim, mutluyum ki. Hani çocuklar gibi derler ya. Neden? O telefonum da güzeldi benim. Ama bir türlü size mesaj seyrettiğimi belli edemiyordum. Mesajım falan gitmiyordu size. Herkes seyrediyor, beğeni atıyordum ama gitmedi. Bugün günüme neyle başlıyorum? Melemenle başlıyorum. Melemenle başlayacağım. Allah izin destiri verirse market işlerim var. Kahvaltılım yok arkadaşlar. Kahvaltılık alacağım bugün. Sonra dün pazar gördüm, çekemedim. Zonguldak'ta çarşamba pazarı, cumartesi pazarı buranın pazarlarıdır arkadaşlar. Çekemedim. İncir aldım. 3 kilo incir aldım. Güzel incir reçeli yapacağız. Çok tariflerimiz var işte, kapyalarda, turşularda ama küçücük küçücük yapacağım arkadaşlar. Şöyle şöyle küçük kavanozlarda yapacağım. Yani buraya yetecek kadar yapacağım. Köydekiler zaten çoğu istiyorlar. Hani köyde çok çok yaptım ya. Onu çoğu istiyorlar. Satıyorum arkadaşlar. Dün bile 2200 lira param geldi. Fasulye param, tarhana param. Şimdi kuşburnu söylediler, salça söylediler. Kahvaltılık türlerinden yapmış olduğum turşular falan var ya arkadaşlar. Onlardan söylediler. Gelin beğenin dedim onlardan sonra. İşte böyle arkadaşlar. Başlayalım. Melemene bak neler katıyorum ben canlar. Şöyle telefonumu ayarlayayım. Ay aman düşürüveririm. Düşürüveririm neme lazım. Neme lazım arkadaşlar. Şöyle melemen yapmam için 2 tane yumurtam var arkadaşlar. 4 tane domatesim var. Bir tane soğanım var. Bu kadar da biberim var arkadaşlar. Ben bunların hepsini bir soyayım, bir doğrayayım şöyle güzel güzel. Çünkü neşemi dedim ya, kim hiçbir şey bozamaz diye. Bugünkü videoma başlayalım. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hep böyle kanalımda kalın, hep videomda kalın. İlk önce doğramakla başlayacağım çünkü. Şimdi arkadaşlar malzemelerimi doğradım. Hemen aygazımı açıyorum. Üzerine tavamı koydum. Şöyle yağımı koyacağım. Arkadaşlar bu arada bak evimde hem evimde yok, alışveriş yapacağım ya. Hem de benimkiler sevmiyor. Bu arada bir kaşık tereyağı koyarsanız lezzeti çok güzel oluyor. Ben köyde yapıyorum kendime. İnce kıymış oldum. Soğanlarımdan başlayayım. Çayım demlendi.
Anaoğul çayı yeter bize. Şimdi bakın soğanlarımız kavruldu. Kenarları pembeleşti. Hemen bu arada biberleri. Bir diş de sarımsağımı doğradım arkadaşlar. Bir de melemeni benden görün. Ama ben buna çok azıcık bir tereyağı katabilirim. Çok zararlı da benimkiler bilmiyor. Sevmiyorlar işte. Ama az kattım arkadaşlar. Çok katmadım. Bu arada arkadaşlar 10. ayın 31'inde 35 yıl evliliğim. 35 yıl evliliğim 10. ayın 31'inde doluyor. Eşim de dedi ki benden artık hediye mediye isteme. Tamam sana telefon aldık işte, tamam. <laughs> Zaten bu borcun arasında dedim hediye istemiyorum ki. Bu kullanılacak bir şey. Allah razı olsun, ne diyeyim arkadaşlar. Bu borcun arasında bana bir telefon aldı. Borç biter. Evim oldu en azından. Çocuğuma çağırmadılar. İnşallah ona da çağırırlar bu arada. Onun da müjdeli haberini veririm size. Her şeyim ortada göründüğü gibi, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Benim saklı gizli hiçbir şeyim yok. Şükür olsun Allah'a. Karnımız doyuyor. Sırtımız pek. Hiç alamayanlar da Allah kulu. Bu arada arkadaşlar artık sohbet şeklinde menemenimiz. Şimdi kapatacağım ağzını. Menemen haline gelene kadar hiç böyle dokunmayacağım arkadaşlar. Ondan sonra baharatlarını, yumurtasını ve baharatlarını koyacağım. Şöyle tereyağlı kaşığımla arkadaşlar iki yumurtayı üzerine böyle koymuyorum ben. İsteyen tabii ki öyle de koyabilir. Yumurtaları az pişirip yumurtasına da banabilir. Ama ben böyle beyazından sarısını karıştırarak az da iki yumurta koyuyorum. Siz yumurta sayısını da çoğaltabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Daha ben bunu şey yapacağım. Tuzunu da koyayım. Evet arkadaşlar, melemenimin güzelliğine bakın. Şimdi yumurtasını veriyorum melemenin. Siz yumurtayı çoğaltabilirsiniz arkadaşlar, dediğim gibi.
Kekik koyabilirsiniz, pul biber koyabilirsiniz. Pul biber koydum ben. Ben bugün markete gidince alacağım şeylerim, eksiklerim arkadaşlar. Eksiklerim var çünkü. Şöyle bir karıştıralım. Kendine gelsin. Şöyle ağzını da kapatalım. Budur arkadaşlar. Şimdi soframı hazırlayayım. Evet arkadaşlarım, kahvaltımı hazırladım. Yeter Oğuzhan'ın ikimize. Oh, mis mis. Melemenim. El yapımı reçelim arkadaşlar. Peynirlerim. Domates salatam. Çayım. Bize bu yeter de artar bile arkadaşlar. Şimdi zaten BİM'e gideceğim. Alışveriş yapacağım. Kahvaltılık yapacağım orada. Alışveriş yerken kumanya almayacağım. Sade kahvaltılık türü alacağım. Hadi çekim yapabilirsem BİM'de görüşmek üzere. Biz kahvaltımızı yapalım arkadaşlar. Ay arkadaşlar, tekrar merhaba. Sabah kahvaltıdan sonra bir evin işlerine giriştim. Bir giriştim arkadaşlar. İnanır mısınız, akşam saatine dek getirdim şeyi, market alışverişini. Akşam saati de okul çıkışı olduğu için arkadaşlar aşırı yoğun. Niye kendim görünmüyorum ben? Namerhem gibi. Kendim görünürsem bura görünmeyecek çünkü arkadaşlar. Bir BİM sanki bedava dağıtıyorlar gibi bir yoğun bir yoğun arkadaşlar. BİM'den alışveriş yaptım. Zaten poşetlerde de görüyorsunuz. Alışverişimde bu üçe böldüm ben alışverişimi. Bir kahvaltılık, bir gıda, bir temizlik. Bugün evde noksanlar aldım. Yani kuraldan çıktım dışarı. Şimdi temizliğe girişeceğim arkadaşlar. Köyden geldim. Doğru dürüst bugün her yeri alt üst ettim. Ama perdeler merdeler alt üst, onlar sonra yapılacak. Gürdal'ın bunu seviyorum ben arkadaşlar. Bunu seviyorum Gürdal'ınkini. Bunu aldım. İki tane aldım hatta ondan. Gürdal'ın ne yazıyor Gürdal'ın? Yağ çözücü yazıyor. Ama her şeyi yapıyor. Yine elde bulaşık deterjanı aldım. Şöyle Domestos'un aldım. Bazen beyaz çamaşırlara iki damla üç damla koyuyorum. Baktım tuvalet kağıdım bitmiş. Peçete havlum bitmiş. Onlardan aldım. Onlar da ucuz bir şey değil canlar. Pişirme kağıdı aldım arkadaşlar. Burada şimdi önemli olan artık yemek. Yine streç aldım. Şöyle buzdolabı poşeti aldım. Bunlar lazımdı bana. Oğuzhan bir şeyler istiyor arkadaşlar. Tatlı matlı istiyor. Herhangi bir şey istiyor. Her zaman köyün sütü dayanmıyor. İki tane süt aldım. Börek istedi. <laughs> Benim de işime yaradı çünkü çok kırıntı peynirler var. Börek yapıvereceğim ona.
Şöyle büyük butu, tavuk butunun büyüğünü aldım arkadaşlar. Biz bunu tavuk göğsünü salatalarda ve değişik çorbalarda çok yapıyorum ben. Tavuk göğsü aldım. Bu ne? Kavanoz kapağı için gittim. Kavanoz kapağı tek kalmış. Bir tanecik aldım. <laughs> Bir tane kapak kalmış benim şeyime. Kahvaltı olarak arkadaşlar şöyle bir kaymak aldım. Tel peyniri aldım. Krem şanti aldım. Artık tariflere başlayacağız. Bir tane puding. Kebir'in tereyağını 119 lira arkadaşlar. Şu tereyağı kaç gram biliyor musunuz? Net 500 gram arkadaşlar. 119 lira. Oğuzhan bunu seviyor diye süzme peynir aldım arkadaşlar yine. Yine şöyle bir beyaz peynir aldım. Bir tane ıslak mendil aldım. Tuvalet koku aldım arkadaşlar. Burada peynir, 3 çeşit peynir var. Kahvaltı olarak tereyağı var. Bir tane de şu ne arkadaşlar? Neydi bu? Ha, kaymak var arkadaşlar. Şimdi bunlar şöyle göstereceğim size toplam hesabını. Ben abartmadan konuşayım. Toplam hesap kaç liraymış? 1200 lira arkadaşlar. Burada ne var? <laughs> Ocağa koyacak ne var? <laughs> Böyle canlar. Şimdi orada çekemedim. Niye çekemedim? Aşırı derece yoğun. İnsanlar hep bana bakıyor çekerken. Beni ne yapıyor, ne gidiyor diye çoğu hani ki, bazıları yadırgamıyor ama bazıları yadırgıyor. Gerçekten anlamıyor insanlar. Ben de dedim kimseyi rahatsız etmeye gerek yok. Aldıklarım belli. Harcadığım para belli. Bu arada bunları neyle aldım biliyor musun? Pazara da bunları da fasulye paramından arkadaşlar, emeğimle. Ha şöyle kendime şimdi çevirebilirim artık. Ha şöyle kendimi de düzelteyim. Bunları da emeğimle aldım arkadaşlar. Pazara gittim emeğimle. Market aldım emeğimle. Geçen de market gördüm. Geçen de bir marketim vardı ya, o da benim emeğimlendi. Böyle. Yani derler ya, açık açık söylüyorum. Sıçanın sidiği denize katık olurmuş de. Benimki de böyle bir küçücük katkı oldu. Şimdi ne yapacağım? Koşuştura koşuştura bir makarna yapayım. Spagetti makarna yapayım. Sade. Onu sade severler. Ben köyde olsam çeşitlendiririm üzerine. Bir de ıspanak aldım. Bu akşam onları yapalım. Yarın güzel bir... Yarın ne yapacağız biliyor musunuz canlar? Yarın Allah'ın izniyle bulaşık makinem hiç güzel bulaşıkları yıkamıyor ben köyden geleli. Hiç güzel yıkamıyor, güzel çıkartmıyor. Ne kadar da akıtsam çamaşır makinem, bulaşık makinem temizlenecek. Buzdolabım temizlenecek. Kilerim temizlenecek. Ama ben bunları hepsini bir güne sığdıramam. Yarın inşallah önce bir buzdolabını ayarlamak, kilerimi ayarlamak olacak. Bulaşık makineme de ondan sonra veya ondan önce mi baksam ki, vallahi ben de bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi geçelim yemeğimize. Arkadaşlar, ben torunumu ördüğüm, geçen sene başlamıştım. Ördüğüm battaniye. Şu kenarları kalmıştı. Kenar süslerini de böyle yaptım. Bunu bitirdim. Bugün de yıkadım. Tek kendisini attım. Şöyle çok az bir sabun koydum içine. Yıkadım, kuruttum. Şimdi eşime ütülettireceğim. Küçük bir ayarda ütülettireceğim. Çok güzel oldu baksanıza. Birebir. O kadar çok yelekleri ördüm ona, o kadar çok yelekleri ördüm ki Beren'e de ördüklerimden onu hiç ayırmadım. Yani ben kız torunum, oğlan torunum diye ayırt etmeden ördüm arkadaşlar. Allah'ın izniyle şimdi bu sene yeleğim var. Yeleğimi elimden çıkaracağım. Bir yolda başlayacağım. Çeyiz olarak. Oğuzhan'ın hiçbir şeyi yok. Ta öyle kız arkadaşımız arkadaş ta bir şey yok. Çeyiz olarak gözüm görürken Oğuzhan'ın bebeğini öreceğim artık. Şimdi o küçüklere, Beren'e, Derine, onlara örgülerini bitirdim. Onlar büyüdükçe artık büyüdükçe benim de gözüm gördükçe onlara bir şeyler yaparım tekrar. Şimdi Oğuzhan'ıma da hak geçmesin. Ona da öreyim öreyim kenarıma koyayım. Ama çok tatlı oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu. Bugün de çok iş yaptım arkadaşlar. Çok. Bir tek silmem şeylerim kaldı. Salonumu falan temizledim. Belim ağrıyor. O kadar belim ağrıyor ki şu anda. Şimdi geçelim yemeklere. Temizlik işi yarın. Makarnayı koyduk. Şimdi videoların planı oğlun hazırlayıveriyor. Onun dediğini yapayım da. Onun dediğini yaparsam benim dediğim o güzel yapıyorsun bunu arkadaşlar. <laughs> Bakın. Ay, kısık ayar alayım artık ıspanağımı. Arkadaşlar ben bir yeşilliği genelde hep üstten yaparım. Şeyden yaparım yani. Hiç doğramadan hepsini karıştırırım. Öyle yaparım. Soğanını da üstten doğrarım. Salçasını da, yağını da her şeyini koyar böyle zeytinyağlı gibi yaparım yeşilliklerin çoğunu. Ve de vazgeçemedim alüminyum tencere. Bundan önce video atamamıştım arkadaşlar. Telefon aldık. Allah'ıma şükürler olsun. Allah benim gibi mağdur durumda olup da video atamayan arkadaşlarıma da hani telefonu bozuk olan arkadaşlara da nasip eylesin. Sadece bana değil. Hiçbir şey Rab bana Rab hep bana hep bana denmez arkadaşlar. Bu video ilk videom bu telefonumla. Bakın şurada şeyim olmuş. Sen ne geçtin oraya? Bir arkadaş bana salça yapmıştım ya ben eski usul. O da demiş ki ben bu salçayı mutfağıma sokmam, evime koymam.
Canı sağ olsun. Görüşüne saygı duyarım. Hep iyi yorumlar gelmeyecek bize. Böyle yorumlar da gelecek. Evet canlar. Bakın ben yemeğimi yaptım. Ispanağımı yaptım. Makarnamı yaptım. Ama ıspanak falan yemeyeceğim. Oğuzhan gitti çarşıya. Baba işten gelmedi. Dedim ben sizi mi bekleyeceğim? Sadece dedim yoğurt aldım. Makarna aldım arkadaşlar. Dedim bunları yiyeceğim. Akşam yemeği yemedim daha. Bu arada yarın cuma. Hayırlı cumalarınız olsun. Arkadaşlar benim kesinlikle kesinlikle makarnanın içine sosmuş, herhangi bir şeymiş koydurmuyorlar. Sade. Üzerine bazen sarımsaklı yoğurtlu sos yapıyorum. Bazen kıymalı yapıyorum. Bazen de domatesi, baharatları üzerine koyuyorum. Şimdi Oğuzhan dedi ki bu akşam sade yap anne. Dedim askerlerin yemeğini mi özledin oğlum dedim. <laughs> Bu makarnayı yerken aklıma hep annem geliyor. Makarnayı pişirirdim, önüne koyardım. Kızım ben bunu yiyemiyorum ki. Anacığım böyle yap. Dola bunu. Kaşık kaşık kaşığıyla dola bak ben bile yiyemiyorum bu yaşta derdim böyle. Eline avcunu bir yukarı getir. Böyle ye. İstersen kaşığıyla ye. Biz de Oğuzhan'la çubuk makarnayı çok seviyoruz. Biz buna çubuk makarna diyoruz. Evet arkadaşlar. Ben yemeğimi yemeye devam edeyim. Şöyle güzel Zonguldak'ın görüntüsüyle sizlere veda edeyim. Size bir de Zonguldak'ın akşam görüntüsünü göstereyim. Bakın Zonguldak'ın akşam görüntüsüne. Bana hak vereceksiniz. Eğime neye kıyamıyorum. Denizin güzelliğine bakın arkadaşlar. 467 mahallesi burası. Limanlı evler. Ama gerçekten önüm çok açık, çok güzel. Allah nasip kısmet ederse her şeyi düşünüyoruz arkadaşlar. Ama dualarınıza ihtiyacım var. Paradan önce, her şeyden önce dua ve sağlık. Sağlıklı günler diliyorum. Bol dualarınızın kabul olacağı günler, geceler diliyorum. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. Biz yeter ki birlik, beraberlik olalım. Birlik beraberliğimizi Türkiye'min neresi olursa olsun Allah bozmasın.
Yabancı eller Türkiye'mize hiçbir kimse, hiçbir kimse zarar vermesin. Cumaların yüzü suyu hürmetine Allah dualarımızı kabul etsin. Ezanlarımız hiç susmasın, bayrağımız hiç inmesin. Sizleri çok seven Satiye ablanızdan kucak dolusu selamlar arkadaşlar.